Dostlar selam. Bu videoda biraz sizlere dert yandığım bazı konular açacağım. Neden hala var olduğuna bir türlü anlam veremediğim, üretenin de tüketenin de motivasyonunu gerçekten anlayamadığım 3 şey hakkında konuşmak istiyorum. Hazırsanız başlayalım. 1 numara Pixel Art. Bakın, ben Atari gören nesildenim. Piksel piksel oyunları saatlerce, günlerce oynadık. Bugün fatality'leri ağız sulandıran Mortal Kombat'ı, Mario'yu, Street Fighter'ı, Contra'yı ve daha yüzlerce oyunu piksel piksel oynadık. Ama zaman geçti, teknoloji gelişti, oyun sektörü günden güne daha gerçekçi grafiklerle oyunlar üretme imkanına sahip oluyor ve hatta oyun şirketleri bu konuda rekabet ediyor. GTA aldı başını gitti. Red Dead Redemption 2'deki detaylar, grafikler hala daha konuşuluyor, övülüyor. Yarış oyunlarında darbe mekanikleri kalitenin ölçütü haline geldi. Peki biri lütfen beni aydınlatabilir mi? Neden hala ısrarla piksel piksel oyunlar üretiliyor ve hala deli gibi oynanıyor? Ben gerçekten buna anlam veremiyorum. Bakın, eski filmleri severim, izlerim. Siyah beyaz olması, görüntü kalitesindeki eskimişlik, bunlar seyir zevkimi büyük oranda etkilemez. Aynı şekilde az önce saydığım oyunları da bugün Atari'm olsa açar oynarım ve keyif alırım. Çünkü kendi zamanının ruhunu taşıyor onlar. Ama yıl olmuş 2025 ve bu yüzyılda üretilen bir pixel art oyunundan keyif alamıyorum abi. Bana eski oyunlar gibi organik bir tat asla vermiyor. Bir de art eklenmiş ya sonuna. Piksel sanatı olmuş yani. Resim çizme yeteneği olmayan birinin çizdiği bir resmi sanat diye kakalamaya çalışması gibi geliyor bana. Fikir iyi olabilir, hikaye iyi olabilir ama sen pikselsin, sen eski teknolojisin. Eskinin mecburen yaptığını bugün bile isteye yapıyorsan orada bir sıkıntı var. Hele ki en az 144 Hz Full HD monitöre binlerce birim para bayıp pixel art oynuyorsan orada da ciddi bir tezatlık var bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlarda belirtin de belki benim kaçırdığım bir parametre vardır diyor ve geçiyorum ikinci meseleye. 2 numara acapella. Dostlar, ilk enstrüman olarak kabul edilen alet 50 bin 60 bin yıl öncesine işaret ediyor. Bakın, Neandertaller tarafından kullanıldığı düşünülen ve hayvan kemiğinden yapılan bir flüt bu. Evet, flüt ve antik insanlar kullanmış bunu.
Belki bugünkü kadar melodik sesler çıkarmamışlar ama acapella saçmalığındansa o flütü dinlemeyi tercih ederim. Çünkü ortada bir enstrüman var ve bunu çalabilen bir yetenek. Peki acapella ne? Enstrüman olarak ağzını kullanan insan topluluğu. Muhtemelen Wikipedia tanımı daha havalıdır ama bence bundan fazlası değiller ve hatta bence enstrüman çalamayan yeteneksiz megalomanların bir araya gelip kendilerini müzik yapabildiklerine ikna etmesi sonucu ortaya çıkmış bile olabilir. Öyle değilse bile böyle bir şeye araç olmuştur eminim. Ne dinlemesi keyifli ne seyri izlenesi. Neden hala icra edildiğini anlayamadığım acapella konusunda siz de düşüncelerinizi yorumlarda belirtin lütfen. Belki benzer fikirdeki arkadaşlarla Anti acapella adında bir grup kurar ve enstrümanlarımızla cevap veririz. Neyse, geçiyorum üçüncü ve son meseleye. Linçleneceğimi bile bile yaptığım bu videonun son kurbanı gelsin o zaman. 3 numara stop motion. Çoğunuzun bildiği üzere bu bir hareketli görüntü yapma tekniği. Ne kadar zor olduğunu anlamanız için ve detaylarını bilmeyenler için biraz bahsedeyim. Bugün izlediğimiz filmler, TV dizileri, animasyonlar ortalama saniyede 25 kareden oluşur. Ve bu 25 karenin ard arda gelmesiyle hareket illüzyonu meydana gelir. Bugün sinema olarak bildiğimiz sanatın ilk dönemlerinde motion pictures yani hareketli resimler olarak anılması da buradan gelir. Peki stop motion nedir? Stop motion az önce bahsettiğim saniyede 25 kare olayı vardı ya. İşte onun her bir karesinin manuel bir şekilde yani elle yapılıp fotoğraflanıp post prodüksiyonda ard arda getirilmesi demektir. Düşünün ki ortalama 1,5 saatlik bir filmin tamamının stop motion olarak yapılmasının zorluğunu. CGI'nin hayatımıza henüz girmediği dönemlerde sinema filmlerindeki bazı efektler ve çizgi filmler için kullanılan bu teknik dönemi için gayet kabul edilebilir. Fakat bilgisayar efektlerinin hayvan gibi geliştiği, hareket teknolojisinin, animasyon kalitesinin, tasarım tekniklerinin, özel efektlerin bu denli çığır açtığı günümüzde tamamı stop motion olan hem kısa hem uzun metraj filmler üretiliyor. Peki ama neden? Neden çok daha kolay bir şekilde bilgisayar ortamında daha estetik ve daha kontrollü yapılabilecekken birileri hala stop motion hamallığıyla filmler üretiyor? Gerçekten anlamıyorum. Nasıl bir sabır var abi sizde? Geleneksel bağlılık mıdır? Nedir motivasyonunuz yani? Milyonluk şirketler yapıyor bunu bir de. Hani imkanları olmayan düşük bütçeli bağımsız sinemacılar da değil. Neden? Evet dostlar, uzun zamandır kafamı kurcalayan, var olmalarını bir türlü anlayamadığım 3 konuyu sizinle paylaştım. Bunlar benim tamamen öznel düşüncelerim. Katılırsınız, katılmazsınız. Seversiniz, sevmezsiniz. Her halükarda fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz Bir beyin fırtınası hepinize iyi gelebilir. Seviliyorsunuz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı ihmal etmeyiniz lütfen. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinizi şımartın. Hoşça kalın.